Biz göndermiyoruz onları. Gitmek istiyorlar ya. Kapıdan döndürüyoruz resmen. Bu arada Mukadder kim? Benim kız kardeşim. Yani biz altı kardeşiz biliyorsunuz. Dört kız iki erkek. Mukadder de benim bir küçüğüm. Ee, o bizde kızı eşi. Diyorlar ki hadi e artık biz gidelim. Yok diyoruz ben, Mehmet, hepimiz Asya, aa, giderseniz çıldırırız biz filan. Tutuyoruz onları, bırakmıyoruz yani.
Şimdi lambederi açacak mı bu arada Mehmet abi?
Lambederi açacak mısınız? Bence daha güzel görüneceğim ya. Nilay bu halimi...
Kesinlikle daha güzel gözükeceksin ya.
Ya neyse, önemli olan zaten...
Ekranı da sildin mi?
Ekranda sildim ya.
Deniyor ki ekranı da sildin mi? Ha.
Sildim sildim. Sadece böyle parlıyorum parlıyorum ama olsun.
Lambederi aç, koltuğunu çevir. Bağlamacı arkadaş da yanınızda mı?
Evet, yanımızda. <laughs> Bağlamacı arkadaş yanımızda mı diyor da. Yani Mehmet o.
Mehmet o, sevgili enişteciğim.
Dur ya, evin içinde şöyle bir gezeyim. Ha yani şöyle dönünce bak, ışık arkamda olunca.
Açtın mı lambederi?
Yok açmadık, açmadık.
Koni. Bu neydi benim başıma geldi, sizle uğraşıyorum ya. İnsan hazırlanıp gelirdi ya. Bugüne kadar camını sil diye. Camını sil diyorum. Spot ışığın önüne geç diyorum.
Aynen ya. Sen geçen benim
Pardon. Yunus ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum be. Oh Ahmet baba gel
camlarımı ne güzel sildin. Allah razı olsun.
Hangi camlarını?
Gelip benim bütün camlarımı sildin ya. <laughs> Söylemedin mi kimseye?
Ben camlarını sildim.
Minicik çok. Dur ha.
Muko?
Aa bak Mukadder. Ha.
Ya hayırdır Muko? Bütün de karantina, ekmek elde, su gölde.
<laughs> Seni duymuyor, kulaklık var.
Ha, duymuyor mu?
Duymuyor. O da şimdi girecek, oradan izleyecek.
Yakamadınız lambederi, aklım kalsın.
Yaktık yaktık. Al işte Nilay.
Ama arkanı dönmeyeceksin. Deniz ışığa bakacak.
Ha, aa evet.
Ha?
Ha?
Oh, kaç, kaç, kaç.
Tamam ya. Sen bu işi biliyorsun ha. Vallahi billahi.
Evet.
Hmm, tamam.
Bakayım ben şurayı kapatınca nasıl olacak? Yok, yok, daha iyi benim.
Aa, evet, kendimi böyle iyi hissettim.
Tamam. Işıkçı açar mısın? Tamam. Bak Deniz'e,
Yani amaç görüntü diyorsun.
Canım benim.
çirkin kadın yoktur. Sadece doğru açı vardır.
<laughs> Işıksız kadın. <laughs> Vallahi çok çok doğru söyledin ama ben böyle böyle mi bakacağım?
Işıksız kadın vardır. Bak benim yanımda da Ceren var. Deniz abla.
Bakayım. Aa merhaba Ceren, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim. Bu ne güzellik kız. Aa, seni teşekkür ederim.
Ay sen kendine bak. Seni bekliyoruz.
Seni kime benzettim biliyor musun? Neydi? Bir oyuncu vardı ya, ona benzettim.
Yılmaz Erdoğan'ın eski eşi.
Ha.
Belçin Bilgin. Ha, Belçin Bilgin'i.
İkimizin boyunu aynı.
Ya biraz ona
Ha?
Evet.
Kaç kilosun Yunus sen?
Oha.
Bak bak sen bak kaç kilo var?
Öyle mi soracağım? Geri zekalı.
yetmiş santim var mısın Yunus?
Yo. Öyle sanmıyorum.
Kaç kilosun?
Bana ne ya?
Yunus.
yüz otuz, yüz on beş gibi galiba.
Yunus. Ne yapıyorsun Yunus?
yüz on sekiz. Hiçbir şey yapmıyorum oğlum, git ya.
Terlem.
Yağdı yağmur gibi seveceğine, yağdı yağmur yüreğime, içim küskün feleğime, İnandım geleceğine, Mecnun gibi seveceğine. Ses güzel geliyor mu ya oraya?
Evet geliyor geliyor.
Vallahi. Senkron hatası yok değil mi? Bana senden daha öte yol mu var? Ev mi var diyor ya benden. Bana senden öte yol mu var, ev mi var? Gözüm yolda bekliyorum, hasretlerle doluyum.
Aleykümselam.
Nefes aldım her anımda. Yağdı yağmur yüreğime, içim küskün feleğime, İnandım geleceğine, Mecnun gibi seveceğine.
Sahiden ne yapıyorsun ya? Allah Allah. O dedi kafayı be.
Yağdı yağmur yüreğime, içim küskün feleğime, İnandım geleceğine, Mecnun gibi seveceğine. Teşekkür ederim.
Benoket, Mehmet abinin kendisinin çaldığı ve senin söyleyeceğin bir şarkı olabilir mi?
Canım.
Var mı?
Olabilir. Mehmet, şey çalabilir misin Bilmeden Oldu? Onu mesela hani çok seviyorlar ya.
Aynen.
Ee, ya da ne bileyim birkaç okuyalım ya. Ne eserse aklımıza bakalım, istek, istek var mı?
Kafamıza göre.
Okuyabilirsin.
Neyi?
Yani müziksiz spontan bak.
Aslında müziksiz de okuyabilirim, evet.
Evet, evet.
Evet hadi oku.
Bak buradan da arkadaşlar yorumları okuyorum. Çok yazamıyorum. Ee, tek tek sonra cevap vereceğim.
Efendim?
Ay kusura bakmayın, size de böyle
Yukarıda.
Ay canım.
yüzümü dönmüş gibi oldum ama.
Evet.
Deniz başka canlı yayında arkadaşlar. Ben onun canlısından çalıp size gönderiyorum.
Sen o şeyi tercih etmiyor da o yüzden.
Evet, Nilay'la şöyle canlı yayındayız.
Ha, evet. Şöyle Nilay'la.
Çok
Nilay'cığım şu an benim canlı yanımdasın.
Öyle mi?
Cansel.
Sevgiler, selamlar Muko.
Cansel. Telefonu göz kulak ol, birazdan geleceğim.
Tamam, kulaklık. Ha Paşa, e, Tolga bak Nil Paşalar seni soruyor.
Bye Nilo.
Tugules bülbüle temme, tozini ezmi metemme, hatta sağım li dünyayı, tu Mini ez yeteme.
Evet. Bir telefonu göz kulak ol, ben şimdi geliyorum. Ondan ne yapıyor ya?
Tu gul ez bülbül eteme, tu zini ez memeteme. Hatta sağ bimli dünyayı, tu ya mini ez yeteme.
Hello teyzem.
Başı nasıldı bu şarkının? Hmm, ha. Levsat limin çidiki, derdi dilim zederdiki, birina dilim vediki, emri maye talandiki. Leç levsat limin çidiki, derdi dilim zederdiki, birina dilimin vediki, emri maye talandiki. Tu gul ez bülbül etemme, tu zini ez memetemme, hatta sağ bimle dünyayı, tu yamini ez yeteme. Tu ez bülbül etemme, tu zini ez memetemme, hatta sağ bimle dünyayı, tu yamini ez yeteme.
Benurcuğum son bir şarkı daha istiyorum senden.
Teşekkür ediyorum.
Asya. Ne? Merhaba kızlar, nasılsınız?
Asya konuşsana.
Merhaba teyze. Merhaba teyzem, ne yapıyorsun? İyiyim. Nasıl geçiyor karantina? İyi. İyi mi? <laughs> Evet.
Özledin mi teyzeni? Teyzeni, hadi Nil sen de teyze.
Nil hiç konuşmuyor bak. Asya direkt geldi konuştu.
Ama az önce Nil sen, o da seninle konuştu ama kulaklık vardı sana.
Neşet Ertaş'tan bir şarkı istiyor.
Deniz abla, Neşet Ertaş, ne olur.
Neşet Ertaş'tan.
Al beni.
Dur, Neşet Ertaş'tan Neredesin Sen var mı? <laughs>
Ay, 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 çok güzel söylüyor onu ben.
Nasıl şarkı?
Şu garip halimden bilen iş beli nazlım. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Tatlı dilim güler yüzlüm ey Gözlü, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dilim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlü, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Sinemde gizli gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen?
Denoş'um, aşkım.
Teşekkür ederim Neşet Ertaş'ı da saygıyla, sevgiyle anıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Anlıyoruz.
Herkesi öpüyorum.
Biz de seni öpüyoruz kuzum. Sağ ol katıldığın için.
Teşekkür ederim Niloş'um.
Evdeki herkese selamlar.
İnşallah, inşallah güzel günlerde buluşmak dileğiyle.
Hadi. Hoşça kal.
Herkesi, ilk konserime bekliyorum herkesi.
Amin inşallah. Hadi bakalım. Öpüyorum Denoke.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Görüşürüz canım, bay bay.
Bay bay aşkım bay.
Ne oldu Gülşen abla? Hasta mısın? Hasta mısın sen? Hastaysan geçmiş olsun.
Gelmiş. Buna mı çarptın? Arkadaşlar benle Ceren birbirimize benziyor muyuz? Saçların hepsi. Onda saçlar kıvırcık. Evet. Benim de saçlar kıvırcık. Gel bakalım. <laughs> Bence benziyoruz. Lele kuru. Ne diyecekler ne diyecekler bir daha söyle.
Senin takipçilerin. Hayır sen daha güzelsin, Ceren hiç güzel değil. Ceren gel.
Lele kurban ben olayım ağlara düşen.
Yeter ya, başım şişti.
Lele kurban.
Kendinizi görebiliyor musunuz? Çünkü e, şey Serkan Çağrı'yla başladık biz programı yapmaya bugün. İlk konuğumuz oydu. E, ilk onda yaşadığımız sıkıntı kendisi kendisini göremiyordu.
Ha, daha beterin beteri varmış.
Tabii tabii, en azından siz kendinizi görebiliyorsunuz. Ben burada olabildiğince epey bir saça şey geldi.
Saçlarıma. <laughs>
Şafak da kütüphane arka fonlu canlı yayınlara bayılıyor. Vallahi evde başka yer yok. Olsa yapacağım. Dışarıda bir tane canavar çocuk bekliyor her şeyi dağıtmak için. Kendimi ancak kütüphaneye saklayabildim. <laughs> Yayını yapabilmek için.
Kim bunu yazan? Ha, yorumları okuyorsunuz şu an.
Yok ben yemiyorum.
Allah Allah. Ben yemiyorum. Allah Allah. Alsana oğlum. At ağzına.
Gibi tabii.
Sevgilerimi.
Sınızlarına. Bir kimler selam.
Hoş.
Bugün kendimi üç saat konuşmaya programladım.
Öyle mi?
Tabii.
Ben sırayla konuşalım dedim. Sen sor, ben cevap vereyim.
Tabii tabii. Yok, ben sözü bırakayım.
Yok yok, sor, ben e, e, sorularınız vardı galiba.
Ben ben soruları yakalamaya çalışıyorum.
Sorusu varsa onu sorun bana, ben de cevap vermeye çalışayım.
Evet. Ya ekrana verdiğim soruyu görebiliyor musun?
Yok, göremiyorum.
Gelmedi.
Aa.
Bir deneme yaptım da gelen sorulardan bir tanesini dedim oradan gelmiyorsa o zaman yorumlardan gelenleri şey yapalım. Şey sormuştuk, bundan sonra pandemi sonrasına e, aklınızda olan planlamalarda neler var? Yani hayatta sizin nereye gideceğiz?
Şu an hem ticaret, bitti mi soru?
Yani bitti.
Hem ticaret hem de tiyatro üzerine planlamalarım var. Bakalım ama bu süreç bittikten sonra şuradaki hesabımıza göre uyacak mı olaylar?
Yok lan. Sana ne?
Kim olduğumuzu anladık. Bir yerde. Buradan oradaki insanlara selamlarımı ilet. Çok keyif aldım orada olmaktan.
İletmiş, evet. Ee, şöyle, Alo Saadet taklidini yapmak nereden aklına geldi? Gerçekten Saadet diye bir tanıdığın var mı?
Valla Saadet takma isim ama o Saadet artık siz de Siirtlisiniz değil mi? E biliyorsunuz artık o şive bizim o kadar çok e, içimizde olan bir şive ki herkes halasını
Evet, evet.
Efendim? Yok abi ben yemiyorum.
Ali.
Teyzesini, kız kardeşini, annesini görüyor. <laughs> Biraz benim
Ee,
Ne haber Gazi abi? İyisin.
şey ticaret dediniz de onunla ilgili bir soru var. Güzellik merkezi ne zaman açılır?
güzel bir cümbür cümbür,
Var.
Ben bir daha zahmet okuyabilir miyim?
nasıl söylenir? Cümbür cümbür geliyorduk. Doğru mu kullandım?
Allah Allah ya.
Gümbür gümbür.
Ya gümbür gümbür.
<laughs>
Teşekkür
Afiyet şeker olsun abi.
Gel.